Babam çok şaşıracak.
Ben seni bırakayım, önce bir konuşun. Daha sonra gelirim yanınıza.
Hayır canım, birlikte gidelim.
Lütfen. Gerçek duygularını söylesin rahat rahat. Belki bu evliliğe onayı olmayacak.
Babam benim hiçbir kararımı eleştirmedi ki bugüne kadar.
Yine de ilk senden duysun.
Peki. Ee? Sen de dayımlarıma haber vereceksin yoksa.
Onlara da söylemek lazım değil mi? Dayım şimdi büyütür de büyütür ya.
Şerefimize bir parti verir artık.
Evet, çok meraklıdır.
Kapıyı çalıyoruz çalıyoruz açmıyor. Sonra aklıma kötü kötü şeyler geldi. Kız kendine bir şey yaptı zannettim.
Ay deme deme. Ha, Şükrü abi geldi.
Ne oldu Şükrü? Karakola haber verdin mi?
Hı hı. Kusura bakmayın Nimet Hanım. Kafam çok bozuk, hiç iyi değilim.
Olur mu öyle şey canım? Haklısınız, ne kusuru?
Görüşürüz.
Hay Allah.
Tansiyonu çıktı adamın, gördün mü? Yüzü kıpkırmızı.
Hadi hadi bak sen kocana.
Besle kargayı oysun gözünü. Neyse kusura bakma.
Uğrarım ben yine. Tek başına nereye gider bu kız? Ne cesaretle.
Cevat! Cevat neredesin? Cevat!
Kınalı yapıncak? Ne yapıyorsun burada?
Ben...
Korkma.
Ben buraya saklanmaya geldim Kenan Bey. Lütfen. Burada olduğumu amcamlara söylemeyin. Beni evlendirmek istiyorlar. Evlenmek istemiyorum. O yüzden kaçtım. Zorlu olmaz ki. İstemiyorum diyorum, dinlemiyorlar. Tamam. Bana çok emekleri geçti. Beni büyüttüler. Ama beni başlarından atmak için evlendiriyorlar. İnsan sevmediği bir insanla evlenebilir mi?
Yazık sana.
Haksız mıyım?
Çok haklısın. Çok güzelsin. Çok tehlikelisin.
Bırakın beni Kenan Bey. Bırakın beni gideyim.
Çok geç kınalı yapıncak. Çok geç.